Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı cumalar. Fenerbahçe ve Fenerbahçe yönetimi ve Nihat Özdemir arasında yaşanan bana göre bir incir çekirdeği bile olmayan bir meselenin karşılıklı yanlış anlamalarla devasa bir sorun haline getirilmesi son derece üzücü. Bir telefon yeterli. Nihat Bey ne dediniz? Şunu dedim kardeşim. Ha, öyleyse sorun yok. Onu lütfen bir açıklamayla açık hale getirir misiniz? Olay biter. Di. Şimdi anlatacağım anekdot için birkaç gün bekledim çünkü istedim ki insanlar biraz gerilimden uzaklaşsınlar. Arkadaşlar, Fenerbahçe başkanlık seçim zamanı. Ali Koç ve Aziz Yıldırım yarışıyor. Biliyorsunuz orada da ortam bayağı gerilmişti. Özellikle son zamanlarda. İşte ben o günlerde Nihat abi aradım. Nihat Özdemir'i. Söylediği söze lütfen dikkat edin. Nasıl bir Fenerbahçeli var karşınızda? Onu böylece anlarsınız. Nihat abi dedim. Aziz Yıldırım mı kazanır, Ali Koç mu? Camianın nabzını iyi tutan birisin. Sen bu cevabı verebilirsin dedim. Nihat abi çok farklı bir cevap verdi. Ne dedi biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz çünkü yazmadım bugüne kadar bunu. Bende kaldı, şimdi söylüyorum. Çünkü tam zamanıdır. Şöyle dedi Nihat abi. Turgay'cığım, bir tarafta 40 yıllık dostum, Fenerbahçe'ye 20 yıldır büyük hizmetler vermiş bir Aziz Yıldırım. Diğer tarafta çok sevdiğim, saygı duyduğum genç, vizyon sahibi, iyi eğitimli, güçlü bir ailenin evladı. İki tane gerçek Fenerbahçeli yarışırsa, kim kazanırsa kazansın, kaybeden üzülürüm bir, Fenerbahçe kaybetmiş olur iki. Keşke dedi, yarışmak yerine beraber yürüyebilselerdi.
Şimdi bu sözleri kongreden sonra yaşananlarla bugüne kadar olanları değerlendirin ve bu sözleri bir daha düşünün. Sizce Fenerbahçe kaybetti mi o kongrede, kazandı mı? İşin bir tarafı bu. Diğer taraf. Sevgili Ali Koç, Sayın Ali Koç. Sizin için böyle düşünen bir insanı asla art niyetli söylemediği bir cümleden dolayı sosyal medyadaki kaosun etkisinde kalarak kırdınız, üzdünüz. Oysa yıllarca beraber yöneticilik yaptınız, Nihat abi en iyi siz tanıyorsunuz. Fenerbahçeli'nin sizden aşağı kalmadığını bir teraziye konulursa belki sizden de fazla olduğunu da söyleyebilirsiniz. Görebilirsiniz. Bir telefon açmanız yeterdi Nihat Bey. Bu sözle ne demek istediğiniz derdiniz. O da ne diyeceğim kardeşim, ben öyle bir şey der miyim? Beraber savaşmadık o yıllarda derdi, olay biterdi. Yapmadınız. Öfkeyi kullanmanın yoluna gittiniz. Bir iddiaya göre, iddiadır bilmiyorum doğru mu değil mi? Fenerbahçe camiasına çok yakın değilim ama birkaç dostum var. Dernekleri arayın. Nihat Özdemir'le ilgili bize şikayet gönderin. Başvuru yapın ki kulüpten kovabilelim demişsiniz. Yani siz değil belki de kulübün profesyonelleri ya da başka yöneticiler. Yakışır mı Ali Bey? İnsanları genel kuruldan kovmak, Fenerbahçelilikten kovmak anlamına gelebilir mi? Saadettin Saran, Mehmet Ali Aydınlar, Hakan Bilal Kutlualp, aklıma gelenler şimdi. En son Nihat abi. Fenerbahçe'nin değerleri bu kadar kolay harcanırsa Fenerbahçe gücünü nasıl toparlayacak? Sayın Koç. Camianın gücü aslında o bireylerin imkanları, kabiliyetleri, çevreleridir. Sportif başarısızlık insanların gözünü kör, vicdanlarını sağır eder. Vefasızlık duygusunu öne çıkarır. İşte böyle yeri gelir Mehmet Ali Aydınları, yeri gelir Hakan Bilal Kutlualp, yeri gelir Saadettin Saran'ı, yeri gelir Hamdi Akın'ı, yeri gelir Nihat Özdemir'i. Herkesi küstürür gidersin. Sayın Ali Koç, benimki dost tavsiyesi. Sizin yapmanız gereken Kavgalar, gürültülerle, kaoslarla düşman yaratıp günü kurtarmak değil, Fenerbahçe'yi sportif olarak başarılı yapmaktır. Fenerbahçe geçen senenin şampiyonu olsa, bu sene şampiyonluğa oynayan bir takım olsa, Nihat Özdemir'in ertesi gün yaptığı düzeltmeden sonra o konu tartışılmazdı bile. İnsanlar başarısızlığın öfkesiyle gerçeği görmekten imtina ettiler. İşlerine geldiği gibi duygularını, öfkelerini kusabilecekleri bir ortam arıyorlardı çünkü. Büyük bir hata yaptınız Sayın Ali Koç. Çok yanlış yoldasınız. Fenerbahçe'nin bu tür kavgalara değil, birlikte iyi bir takımla bütün camiayı kenetleyerek şampiyonluğa koşmaya ihtiyacı var. Yapabiliyorsanız lütfen bunu yapın. Kavgadan kimseye bir fayda gelmez. Benden söylemesi.